Bağırmalarımız, yükselişlerimiz, özür dileyişlerimiz çocuğumuza ne düşündürüyor? Bir kere hiçbir şey düşündürmüyor. Çünkü o kadar düşünebilme kapasitesi yok. Hadi orada anlaşalım. Şimdi ben bu soruyu biraz şöyle duydum. Doğru mu duyuyorum diye emin olmak istiyorum. Hani bağır bağır, yüksel yüksel, sonra özür dile. Yani bu çocuğa ne, ne, ne mesaj veriyor? Yap et özür dile, yap et özür dile. Özür dilemenin bir anlamı kalmıyor mu gibi bir yerden okudum ben bunu. Sık karşılaştığım bir soruya benzediği için. Eğer doğru anlıyorsam e, şu geliyor aklıma. Tabii ki de tutarlı olmak önemli. Çünkü özür dilemek nedir? Yaptığım hatayı fark ettim. Hata bu arada suçlu olmak anlamına gelmiyor, değil mi? Hatamı fark ettim ve bir daha yapmamak için elimden geleni yapacağım demek oluyor. Ve eğer özünüzde samimiyseniz, yapmamak için gayret gösteriyorsanız çocuğa telafi etmeyi ve iyiye gitmek için çaba gösteren bir yetişkin örneği, rol modeli oluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ama sadece aman durum geçsin diye özür diliyorsanız çocuk o lokmayı zaten yutmaz. Hepiniz yaşamışsınızdır. Yüzünüz güler ama içiniz tedirgindir. Çocuk da tedirgin olmaya başlar. O yüzden çocuk bizim samimi oluşumuzu, samimi niyetimizi, samimi çabamızı ve emeğimizi daha çok alır. Bunu söyleyebilirim. Dört buçuk yaşındaki kızımı okula vermek istemiyorum. Duygusal düşünüp pişman olur muyum diye kendi fikrime çatışıyorum. Çünkü bu kıvama gelmek için çok <laughs> çabaladım. Ve her gün o kadar mutluyum ki zaten yıllarca okuyacak diyorum. Ee, okuldan kasıt anaokulu, yani yuva mı, ilkokul mu? Onu anlamak isterim önce. Ee, kreşe vermem, ha, tamam, okula mı yuvaya mı vermekten bahsediyoruz demiştik. Kreş. Ve vermemeye karar verdiğimde büyük eleştirilmek, büyük eleştirilmek bana sorgulatıyor. Şimdi dört buçuk yaşındaki bir çocuğun aslında kendi yaşıtlarıyla sosyalleşebileceği, sosyal hayatının provasını yapabileceği bir yuva ortamına ihtiyacı olduğunu düşünürüm ben. Oyun oynayabilmesi için, beklemeyi öğrenmesi için, tek çocuk ya da birkaç tane çocuk, yani çünkü onlar evin kralı, kraliçesi, prensi, prensesi gibi oluyorlar. Öyle olmadığını, belki on on beş tane çocuğun arasında sıra beklemesi gerekeceğini, her istediği oyuncakla hemen oynayamayacağını öğrenme yaşı sanki gelmiş gibi geliyor bana. Ancak emeğinizin tırnak içindeki bozulmasına kıyamadı, kıyamadığınızı görüyorum. Kötü haber vereyim, bu emek zaten bir ara bozulacak. Bu çocuk birdenbire çat diye ilkokula gidip sıralarda oturmak zorunda kalırsa mı daha iyi? Yoksa gerçekten çocuğun duygularını, oyun ihtiyacını, çocuğun çocuk oluşunu gözeten ve buna değer veren ve buna saygı duyan bir yuvada başka çocuklarla sosyalleşse mi daha iyi? Bunun kararı tabii ki bir e, ebeveyn olarak her zaman size ait. Bu ara çok takıntılı, her şey yedekli olsun istiyor, anlayamıyorum. Buralar çok takıntılı. Mesela kendinize şunları sorabilirsiniz. Bu aralar çok takıntı. Ne zamandan beri var bu sizin takıntı diye gördüğünüz durum?
No, yani o dönem ne olmuştu da neyden sonra başladı? Belli bir olay geliyor mu aklınıza? Bir buna bakın ve yaşına göre belki yuva, yuvaya gidiyorsa öğretmeniyle konuşabilirsiniz. Çok büyük bir durum varsa oyun terapisinden destek alabilirsiniz. Yedekli olmak onun için ne anlama geliyor? Bir şeyin bir evde bitmesi, onun olmaması ne anlama geliyor? Biraz bunların üzerine düşünün isterim. Tükenmiş ve bu yüzden öfkeli bir ebeveynimiz varsa ve bizi yetişkin halimizle bile özgür bırakmıyorsa, hmm, benim hayalim ne biliyor musunuz? Bir, bir gün büyük anne ve büyük babalara seminer vermek istiyorum. Ee, çok zor bir konu bir kere bu. Hmm. Şimdi üç nesil yan yana, çocuk, anne ve büyük annesi. Ve burada anne, yani ortadaki e, ortadaki jenerasyondaki kişi işi en zor olan. Çünkü bir şeyleri öğrenip doğrusunu yapmaya çalışıyor ve kendi annesine babasına diyor ki öyle değil böyle yapacağız, bu daha doğruymuş. Böyle bir senaryoda büyük annenin büyük babanın duyduğu şey şu oluyor. Ha yani ben seni yanlış yetiştirdim. Ha yani ben kötü bir anneyim öyle mi? Onun duyduğu şey bu oluyor. Kendini eleştirilmiş hissediyor. Hem de kendi evladı tarafından. Hem de torunu üzerinden. Dolayısıyla çok yaralanıyorlar ve onların bunu kabul etmesi çok zor. Tükenmişse özellikle ve bu yüzden öfkeli olduğu çok barizse yapılabilecek en iyi şey mi bilmiyorum. Ancak eğer mümkünse bu kendi tükenmiş ve öfkeli ebeveynimize uygun bir terapist bulmak belki ve onu e, yani bu ebeveynimize bunun ona neden iyi gelebileceğine dair belki de bizi dinlemiyorsa eğer dinlediği bir uzmandan bir video göndermek, belki ufak ufak paylaşımları bulup göndermek. Ee, belki şey oluyor çünkü aman ona para mı vereceğiz, ne gerek var vesaire falan gibi bir şeyde girebildikleri için de siz karşılayabilirsiniz gibi düşünüyorum. Belli ki bu tükenmiş ve bu yüzden öfkeli olan ebeveynin desteğe ihtiyacı var. Çok zorlanıyor. Kendi çocuk, evladına ve torununa hala tepesine duracak kadar belki de kendini gerçekten sadece ebeveyn olarak tanımlamış ve çıkamıyor rolün içinden. Kendi evladının yavrusu olmuş, kendi evladına bir anne gözüyle bakamıyor sanki gibi okuyorum ben bunları. O yüzden de desteğe ihtiyaç var. Çok zor bir senaryo bu. Okey. Tekrardan e, sabrınıza sağlık diyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki buradaydınız. Çok teşekkür ederim. Kalbinize, aklınıza, kulaklarınıza sağlık. İyi geceler.